I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, renkli R G B'li ayak altı led'i anlatacağım. Kumandayla nasıl kontrol edildiğini, ürün hakkında bilgi vereceğim sizlere. Nasıl montaj yapabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar yani. Şöyle hemen bir tane aldım. R G B'li uzaktan kumandalı. Güzel bir ürün. Bakalım, önceden de almıştım. Bu ikinci ürünüm. Sizlerle de paylaşayım dedim. Şöyle kolay montaj, şöyle direkt çakmakla takıyorsunuz. Hemen şöyle bir girişi de var. Bu da sese duyarlı şeyi, kumanda, kumandanın görmesi için ışık parlaklığını, müziğe duyarlı mı olsun, sürekli mi yansın, öyle ayarlıyorsunuz kumandadan. Hemen şöyle bir açalım şöyle kablosunu. Şöyle hemen ledlerin uzunluğuyla alakalı bilgi vereyim sizlere. Kaç tane içinde led olduğunu anlatayım. Şöyle hemen on iki tane led var içinde arkadaşlar. Hemen şöyle metreyle ölçelim. Bir çubuğu kaç santim geliyor? Hemen onu da aktarayım sizlere. Şöyle yirmi iki nokta iki santim geliyor. yirmi iki nokta iki santim geliyor bir tanesi. Yani güzel. Uz-, e, ledin büyüklüğü güzel. Arkasında üç M bant var. Çift taraflı üç M bant var. Hemen yapıştırmak istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz. Koltuğunuzun altına ya da ön, ön kısımdaki ayakların torpidonun altına yapıştırıyorsunuz. Güzelce işinizi görüyor. İki tanesi arkalara gidiyor. Uzun kablolu olanlar. Şöyle hemen ikisini buradan seçeyim, çıkartayım. Şöyle uzun olan arkaya kadar gidiyor. Arka taraf, arka ayak altlarına gidiyor. Bunlar arkadaşlar eşiklerden geçirebilirsiniz güzel bir şekilde. Eşiklerinizi açıp tornavida, tornavida yardımıyla ya da şarjlı matkap yardımıyla güzelce arka kısma geçirip ayrı ayrı koyabilirsiniz. Şu cihazı da e, sizlere tavsiyem, yani zaten şu bağlantı yaptığınız şey var ya, çakmakla taktığınız yer, torpidonun hemen yan kısmına bunu yapıştırın. Bunu da zaten çakmaktan soketli şeyli, yani tuşlu. Tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıyeten kumandayla açıp kapatma imkanınız var. Hemen şöyle paketini çıkaralım.
Şöyle hemen kumandasını anlatayım. Şuradan açıp kapama var. On off var. Bu açar, bu kapatır. Şu ışığın parlaklığını arttırır, bu azaltır. Şöyle ana renk olarak kırmızı, yeşil, mavi, beyaz, turuncu, sarı, yeşil, bir de şey var. Koyu yeşil, bir de nedir bunu? Mor var. Şurada da müziğin hızları var. Müziğin hızlarına göre ritim alıyor. Müziğin hızlarına göre ritim alıyor. Ondan sonra işte burada ışıkların hızı var. Birinci seviye hız mesela bastınız, hoşunuza gittiyse o hızda kalabilir. Ya da ikinci seviye biraz daha hızlısı, üçüncü seviye biraz daha hızlı. Şu dördüncü seviye en hızlısı olarak yani rengarenk yanıyor. Bir de direkt e, komple bas, mesela jump üç demiş, jump yedi, F E T üç, F E T yedi falan bunlar var. Tuşların üstünde yazıyor. Ya bunlar da arkadaşlar e, biri kalıcı olarak basıyorsunuz. Kalıcı olarak zaten bastım bu kumandadan görürsünüz. E, ışıklardaki değişmeyi falan. Zaten şu cihaza şuradaki e, okuma şey var. Buna tutarak basıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bunun montajını yapmak için vida yerleri de koymuşlar sağına soluna. Şey iki tane. Ona gerek de yok. Ben size şöyle diyeyim. Çift taraflı bant alın. İki tane şöyle çekin diplemesine. Direkt götürün, yapıştırın. Şunu da çakmaklığa takın. Bunları da hemen götürün. İşte bunları kelepçe yardımıyla bütün bir şekilde tutun. E, torpidonun altına falan, koltuğun altına bağlayın. Hızlı bir şekilde montaj istiyorsanız öyle olur. Ha, ama hızlı yapma, biraz ben uğraşırım, yok döşemeyi açarım falan derseniz, yani şeyler, eşikleri falan açarım derseniz, koltuğun altını e, montajını yapmak için öyle de olabilir. Ya da farklı şeyler de düşünüp yapabilirsiniz. Şöyle ben genelde bunu söküyorum. E, direkt çakmakla böyle takmıyorum da bunu böyle yapmak yerine söküyorum içini, şu kısımdan kesip kablosunu. Hemen artı ile eksisini ayırıyorum. Zaten şurası artı oluyor. Bu iki yan kısımlarda eksi oluyor bunlarda. Söküyorsunuz arkadaşlar güzelce. Götürün, çakmaklığın arkası var ya. Oraya güzelce e, park ampulünün olduğu yeri bulun. Artısını eksisini şu e, led kontrol kalem kontrol kalemiyle artı eksisini direkt güzelce bulun. Kablolar değdirerek. İlk önce çünkü bunu tutmayın. Ne olur ne olmaz, yanar bir şey bir şey olur. Elektronik cihaz. Öyle söyleyeyim sizlere. Dediğim gibi led, ledin artısı eksisiyle led, bir, bir tane ledle bulun. Artısını eksisini e, parkın. Parklar açtığınızda led yanıyorsa ona bağlayın bunu. Akşamları direkt parkları açtığınızda çak, hem o yanar hem de çakmaklığı kullanabilirsiniz. Ayrıyeten şarj aleti falan takabilirsiniz. Yani sadece şuna bağımlı kalmayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Hemen şöyle e, bir deneyelim. Şimdi ben tabii kesmem bunu. Kesemem.
Öyle bir yetkimiz yok yani. Bu neydi? Eksi. Dışları eksi. Hemen şöyle eksi kablosunu şu bacağına bağladım. Hemen şunu da getiriyorum. Şöyle bastık. Gördüğünüz üzere yandı. Dördü de güzelce yanıyor. Sese duyarlı. Bakın konuştukça e, değişiyor sesleri. Yükseliyor, azalıyor. Mesela işte böyle. Misal böyle bir şey yapmak istemezdim ama yaptım. Şu an telefon yok yanımda. Şu an video kaydediyoruz onunla, onun için. Şöyle e, pille, pilini korumak için kumandanın arkasında şöyle bir poşet var. Bunu çekiyorsunuz hemen altından. Şöyle hemen bakın kapatıyorum. Kapandı. Şöyle çakmaklığın şeyi de yanıyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle hemen ona basıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Hemen direkt çalıştığında zaten sese duyarlı çalışıyor. Şöyle hemen direkt kırmızı yapalım biz. Direkt kırmızı yaptık. Parlaklığı en sonda olunca şöyle flaşör şeklinde bir beyaz lamba yanıyor ki. E, diyor ki parlaklığı en sonda şu an diyor. Ama en kısa alınca kısıyorsunuz en kısa. Aldınız aldınız. Şöyle e, şiddetli bir beyaz yanıp sönüyor. Diyor ki en kısıktayım ben. E, böyle. Şöyle hemen biz açalım parlaklığını. Şöyle güzelce. Evet açtık. Şu an uyarı verdi. E, şu an yeşil yaptık. Şöyle şu şekilde yeşile basıyoruz. Green mesela yeşil. Mesela şöyle kıstıkça rengi değişiyor. Mesela en full'de şu an. Şu an en full'e açtık. Evet. Bakın uyarı veriyor zaten. Şöyle beyaz yapalım. Beyaz güzel. Sarı yapıyoruz. Hemen en yüksek yeşil, turuncuya alıyor. Yeşil, mavi. Ee, şu koyu yeşil dediğimde buz mavisi rengini alıyormuş. Yani koyu yeşil değilmiş. Şöyle mor yapalım. Mor güzelmiş böyle. Mesela kısıyorsunuz. Farklı tonlarını alıyor moru. Yani kıstıkça açtıkça mor renk açılıyor. Biraz çoğalıyor. Şöyle mesela jump üç diyorduk. Sürekli yanıyor. Ee, ayak altı led. Direkt komple yani sürekli rengarenk yanıyor. Mesela jump yedi falan. Bu biraz daha hızlı seri geçiyor bütün şeyleri. Mesela diğeri F denen yavaş, bütün renkleri yavaş yavaş geçiyor. F yedi biraz daha hızlı yavaş yavaş geliyor. Yani biraz daha yavaş geçiyor renkleri. Durarak geçiyor. Şöyle müziğe duyarlı bir dedim.
Yine mi sen, yine mi sen? Ne istiyorsun benden? Her şeyimi aldın zaten, sevemem seni yeniden. Yine mi sen, yine mi sen? Ne istiyorsun benden? Her şeyimi aldın zaten.
Evet. Şöyle hemen kırmızıya alalım. Şöyle kapatalım. Anlamadığınız zaten bir şey varsa yorumlar kısmında sorun. Orada ben size o e, gerektiğince yani yardım elimden geldiğince yardımcı olacağım. Anlatacağım her şeyi. Bağlantısını falan her şeyi nasıl nasıl yapmak istediğiniz falan takıldığınız bir yer varsa sorun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. İyi günler diliyorum.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game.